Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evcil hayvanlarımızı tanıtacağım. Arkadaşlar bakın, evcil hayvanlarımız. İşte bakın bunlar. Bakın ilk önce şunu göstereceğim. Bakın şu kuş. İsmi Pamuk. Bu muhabbet kuşu. Bakın böyle. Göstereyim size. Arkadaşlar bakın, bakın bunun cinsiyeti kız. Bakın Pamuk. Arkadaşlar bakın böyle. Bakın böyle ısırıyor bazen. Bakın elimi uzatıyorum. Bazen ısırıyor. Bakın böyle. Arkadaşlar bakın bir de bu var. Bakın bunlar civcivlerimiz. Arkadaşlar bakın. Bakın. Elime aldım şöyle. Bakın arkadaşlar. Böyle. Bakın arkadaşlar bakın burada bunların suyu var. Burada da yemleri var. Bakın arkadaşlar cik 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 ötüyorlar. Bunlar civcivlerimiz. Ama arkadaşlar bunların cinsiyetlerini bilmiyorum. Bakın. Bakın şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar ikisi böyle kardeş. Bakın bir tanesi elime alayım. Bakın. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada da yemleri var. Bakın. Böyle. Yiyin. Bakın, bakın yiyorlar. Dur, şuraya koyayım arkadaşlar. Hadi bakalım siz yeminizi yiyin. Bakın onların suyu buradan içiyorlar. Bakın böyle. Bakın seveyim bunları. Bakın size yakından göstereyim şunları. Bakın. Böyle. Hay. Bakın arkadaşlar böyle civcivler. Bakın arkadaşlar Pamuğa da son bir kez daha bakın. Pamuk. Pamuk. Arkadaşlar işte evcil hayvanlarımız böyle. Evet arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.